Bütün hocalarımız, hafız bunların tamamı. Biz şu anda hatimi bitirdik. Birazdan İhlas-ı Şerifleri okuyacağız. Sayın Müftümüz dua edecek. İstirham ediyorum. Herkes Kur'an-ı Kerim'e baksın arkadaşlar.
والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. بل قالوا لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
أكبر. لا إله إلا الله والله.
الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس.
Kur'an-ı Kerim'e iman ve yüce zatına şükran duygusuyla 5 asırdır devam eden 1001 hatim merasiminde bizleri buluşturdun. Sana sonsuz hamdü senalar olsun.
Evet, yaklaşık 5 asırdır devam eden 1001 hatim geleneğini tekrar bugün şu cümleyle başlatmış oluyoruz. 1001 hatimle camiye gel, tedbirle gel cümlesiyle başlatmış oluyoruz. Başlatmış olduğumuz programlarımızın hayırlara vesile olmasını Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Pandemi 2 yıldan beri bir pandemi süreci yaşıyoruz. Bu nedenle devletimizin bu hastalığı yayılmasını önlemek için almış olduğu tedbirler çerçevesinde bizler de kurallarımızı onlara göre, o tedbirlere uyarak geliştiriyoruz ve halkımıza duyurularımızı yapıyoruz. Geçtiğimiz yıl 1001 hatimle evde kal, Kur'an'la kal dedik. Bizler 1001 hatimle camiye gel diyoruz. Çünkü camilerimizde şu an cemaatimizle beraber 1001 hatmi idrak edebilecek imkanımız bulunmaktadır. Ancak tedbirlerden de vazgeçilmemesi gerektiğini istiyoruz. 500 yıl önce 1001 hatim Pir Ali Baba'nın tavsiyesi üzerine başlamış bir gelenektir. Doğal afetler ve özellikle zelzele, depremlerin olması dolayısıyla kendisinden tavsiye istendiğinde 1001 hatim okursanız umulur ki Yüce Mevlamız bir daha buralarda depremler, doğal afetler yaşatmaz cümlesiyle başlamış ve bugüne kadar akamete uğramadan gelmiş bir geleneğinin yaşatılmasını görmüş oluyoruz. Bu vesileyle de bugüne kadar bu geleneği yaşatan geçmiş ecdadımıza, rahmeti rahmana kavuşmuşlara rahmet ve Yüce Mevlamızdan mağfiret diliyorum.
Ve uyarıcı olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin onu önder ve rehber kıldığın Fahri Kainat Efendimiz'e sallar ihsanı nasip etmeni istiyoruz. Bizlere nasip eyle ya Rabbi. Annemizi, babamızı, eşimizi, çocuklarımızı, akrabalarımızı
La ilahe İllallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi.
Tamam, siz böyle durun. Evet. Basın arkadaşlar böyle bir hafız arkadaşlar atlılarla beraber bir gelin arkadaşlar, böyle bir görüntü verelim. Arkadaşlar karelerinizi alın, programımızı sonlandırıyoruz. Allah kabul eylesin. Allah okunan hatmi şeriflerin yüzüsü hürmetine şehrimizi ve